Herkese merhabalar. Ben İlayda Güdek. İLEF Sokak'ta'nın yeni bölümüyle karşınızdayız. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının mezuniyet törenindeydik. Bakalım öğrenciler ve veliler neler söylediler?
Yani güzel zaman geçti, güzel eğlendik. Hocalarımızla vedalaşmış olduk. Bence güzel geçti, gayet eğlenceliydi.
Ee, çok mutluyum. Çok güzel bir dört senemiz geçti, dolu dolu. Ee, hayatında mutluluklar diliyorum, başarılar diliyorum. Yolun bahtın açık olsun.
Öncelikle merhabalar değerli gençler. iki bin yirmi dört yılında sekizinci kez mezun veriyoruz. İlk kez iki bin on altı yılında vermiştik. Ben hala aynı heyecanlı duyguları yaşıyorum. Sizler gibi kıymetli gençleri yetiştirdik. Umarım güzel geleceğiniz olur ve burada edindiğiniz bilgileri hem mesleki anlamda hem de hayatın bütününde uygulama şansınız olur. Sizleri çok seviyoruz. Hepinizin yolu açık olsun.
Mezuniyet gerçekten öğrencilerimiz için mükemmel bir gün. Bütün emeklerinin e, karşılıklarını aldıkları, diplomalarıyla tanıştıkları, e, o geçmiş anılarını hatırladıkları çok özel bir gün. Şimdi burada görüyorsunuz öğrencilerimiz eğleniyorlar, arkadaşlar kaynaşıyorlar. Biz öğrencilerimizle tekrar hasret gideriyoruz.
İki günden beri çok memnun oldum. Çok güzeldi. Her şey güzel dizayn edilmiş, güzel ayarlanmış. Öğrenciler de çok güzeldi. Bundan sonra hayatlarında hepsine başarılar diliyorum inşallah. Güzel yerlerde görev yapmaklar nasip etsin. Kendi kızımın da mezuniyetiydi bugün. Ona da bütün öğrencilere başarılar diliyorum. Allah'a emanet ediyorum hepsini de.
Çok mutluyuz, çok duygusalım. Yani başta ailem olmak üzere tüm hocalarıma, herkese çok teşekkür ediyorum.
Mezuniyet töreni öğrencilere, arkadaşlara başarılar diliyorum. Ee, görevliydim zaten. Bayağı eğlenceli, bayağı güzel bir törendi bizim için. Arkadaşlara gelecek yıllarında başarılar, kariyerlerinde başarılar diliyorum.
Mezuniyet hakkındaki düşüncelerim bugün ve dün emeği geçen herkes için çok teşekkür ederim. Çok güzel iki gün geçirdik ve tabii ki bu fakülte içerisinde dört yıl boyunca çok güzel şeyler yaşadık. Herkese çok teşekkür ediyorum. Aileme, okul arkadaşlarıma ve öğretmenlerime.
E, dün de bugün de güzel bir tören oldu. Güzel bir mezuniyet töreniydi. E, emeği geçen herkesin eline koluna sağlık. Çok teşekkür ediyoruz herkese.